Ben imzanı da attım. Vallahi imza. Ama sen çok beklersin.
Özellikle bugün bu seçime çok yüksek oranda katılım sağlayan bütün üyelerimize ve bu seçimi yakından takip eden bütün kamuoyuna sonsuz teşekkürler ediyoruz. Bugün üyelerimiz geçen iki bin on sekiz yılının Nisan ayında bize tevdi etmiş olduğu dört yıllık görev süremize bir yeni dört yıl eklemiş oldu. yedi tane meslek grubunda yapmış olduğumuz seçimler sonucunda yedi meslek grubunu da yedisini de biz tekrar kazanarak bir dört yıl boyunca da tekrar Malatya Ticaret Borsası'nı meclis üyesi arkadaşlarımızla, komite üyeleri seçilen bütün arkadaşlarımızla inşallah kaldığımız yerden devam ederek Malatya'ya ve bütün Malatyalılara hizmet etmek için yoğun bir şekilde gayret göstereceğiz. Bizimle birlikte aday olan arkadaşımıza ve onunla birlikte gayret gösteren arkadaşımıza da arkadaşlarımıza da sonsuz teşekkürler ediyoruz. Seçim bugün bu saat itibariyle burada bitmiş ve sonuçlanmıştır. Hiçbir dargınlık, kırgınlığa da mahal vermeden pazartesi gününden itibaren tekrar görevimizin başında ve görevimize devam edeceğiz. Bütün kamuoyuna saygıyla duyururuz. İnşallah Malatya'mız için, ülkemiz için, tarım için hayırlı bir sonuç olur. Hepinize teşekkür ediyorum katılımınızdan dolayı.
Ama yok yok yüz yedi oy.
Bir de sade meclis üyeleriyle bir fotoğraf müsaade ederseniz alalım. Teşekkür ederim. Desteklediklerinin biz farkındaydık. Ve bugün dört yıl önce bize bu görevi tevdi eden üyelerimize her fırsatta teşekkür ettiği bu meydanda seçim bu dakika itibariyle, bugün itibariyle sona ermiştir. Pazartesi gününden itibaren arkadaşlarımızla beraber meclis başkanımız, yönetim kurulumuz ve meclis üyelerimiz ve çok değerli arkadaşlarımızla beraber görevimize devam edeceğiz.